Palamutbükü'nde bir tane barınak var su ikmali için. Bir diğeri de Datça'da. Datça'da yanaşma imkanımız olur. Ne yapacağız bilmiyorum yani bugün program olarak kişisel programlarımız ne, senin programın ne ama ee, yaklaşık yine altmış beş mil civarında gözüküyor. Bencik koyu nihai hedef olabilir ya da Datça'da kalabiliriz öncesinde. Bunun kararını veririz. Yola çıkalım. Bir de Knidos'ta bir kalırız biraz. Demir'de belki kahvaltıyı orada yaparız.
Günaydın. yirmi üç Haziran Çarşamba. Bodrum açıkları, Çatalada Koyu. Karşımız Bodrum Yarımadası, Turgut Reis, Yalıkavak. Motor çalıştı. Birazdan seyir haline gideceğiz. İstikamet Knidos. Daha sonra geziyi kaptan planlayacak. Belki Gökova Körfezi'ni geçeceğiz. Ya da Datça'nın kuzeyinde bir koyda kalacağız. Günaydın.
Günaydın.
Bodrum'dan demir aldık. Söz kaptanda.
Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi üç Haziran. Demarin Turgut Reis'in karşısındaki Çatalada'da e, demirlemiştik dün akşam. Saat sabah altı otuzda demir aldık. Rotamız e, yirmi iki mil mesafedeki e, Knidos. Orada kahvaltı için mola vereceğiz. Sonrasında yaklaşık elli mil civarındaki Datça'yı hedefliyoruz. Dalgasız, rüzgarsız bir sabaha kalktık. Şu anda her şey yolunda. Selametle.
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 Selametle arkadaşlar. Gökova. Sadun Boro'yu anıyoruz. Anılarına saygıyla. Ne demişler? Roma'yı gör ve öl.
Gökova'yı gör ve yaşa. Karşımız Kos Adası. Datça'nın en uç noktası Knidos Antik Şehri'nin de bulunduğu Knidos Feneri'ne doğru yaklaşıyoruz. Gökova Körfezi'ni en uçta kuzeyden güneye kat ettik. Datça Yarımadası'nın en batı ucu Knidos Antik Şehri ve Fener'ine doğru yaklaşmaktayız. Geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Knidos Antik Şehri'ni gezmiş, Fener'e epeyce yaklaşıp fotoğraflamıştım. Bir yıl sonra buraya tekrar denizden yaklaşıyor olmak farklı bir duygu oluşturdu. Knidos Deniz Feneri. Burnu döndükten sonra demir atacağız ve burada kahvaltı yapacağız. Gökova Körfezi'ni e, kuzeyden güneye ben batı uçtan kat ettik. Datça Yarımadası'nı en batı ucunda Knidos Antik Kenti ve Feneri. Knidos Limanı'na yanaşmaktayız. Adalar Knidos Liman'dan demir aldık.
Modern tekneler artık şey
İstikamet Datça.
bütün
Orada bir süre kalacağız, yemek yiyeceğiz ve ikmal yapacağız. Sonrası koylarla devam edecek. Knidos Limanı'ndan ayrılıyoruz. Söz Kaptan'da.
e, kahvaltı ettik Knidos Limanı'nda saat on iki civarında e, limandan ayrılıyoruz. E, bir sonraki e, demir yerimiz Datça Limanı olacak. Orada Güray kardeşimizin bir dostunu ziyaret edeceğiz.
Evet.
E, onunla görüşeceğiz. Ondan sonrası için e, henüz bir program yapmadık. E, belki orada kalırız. Akşamı da orada geçiririz.
Bundan sonrası doğaçlama gibi gözüküyor kaptan.
Evet. Şimdilik bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. İyi seyirler. Selametle.
Sağ olun.
Evet, bir lazer sınıfı ya da fin sınıfı tekne buraya geldi. Alabora oldu. Yardım geldi. Evet, ilk yardım geldi. Ters takla attı.
Emecik Koyun'dayız. Dostlarımız Necat Bey ve Sait Bey geldiler. Giray arkadaşımızın dostları, dolayısıyla bizim de dostlarımız. Hoş bir akşam bizi bekliyor. Gün batımını keyifle birlikte Emecik Koyun'da geçireceğiz. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi e, bizim duayenlerden e, Osman Atasoy diye bir denizci vardır. Çoğu insan bilir. O böyle hanımıyla dünyayı gezerken masa kurulduğunda tabii çok keyifli, çok da keyif alıyor. Şey der eşine, hadi anlat bakalım masamızda ne var der. Ona sorar. Hadi sen de anlat bakalım neler var masamızda, neler geldi bugün. Ne geldi masamıza?
Ne yok, ne gelmedi demek daha doğru bir cevap olacaktır herhalde. Gerçekten e, Necat Bey ve Sait Beyler doldurdular, donattılar. Masa coştu gerçekten. Sağ olun, hoşça kalın. Katılımınız için çok teşekkürler. Sağ olun.